Merhaba Filmaktüel izleyicileri. Bugün size öyle bir film önereceğim ki izlerken ben bunu mu kaçırmışım deme ihtimaliniz çok yüksek. Konumuz A Beautiful Mind. Türkçedeki adıyla Akıl Oyunları. Ama öyle sudoku falan beklemeyin. Bu film beynin içindeki kabloları söküp tekrar takıyor. Film gerçek bir karakterden esinleniyor. Matematik dünyasının rock yıldızı diyebileceğimiz John Nash. Kendisi hem dahi hem de zihniyle sürekli satranç oynayan bir adam ve bu satrançta rakip yine kendisi. Başrolde Russell Crowe var. Normalde gladyatör olup arenada bağırmaya alışkın bir adam. Burada ise sessiz, içine kapanık, sosyal ilişkilerde görüldü atıp cevap yazmayan bir karakter. Crowe bu rolde öyle bir denge tutturuyor ki ne abartıyor ne de düz oynuyor. Adam resmen ben oyuncuyum demiyor, ben John Nash'im diyor. Filmin yönetmeni Ron Howard. Hani şu seyirciyi yormadan derin iş anlatmayı seven adam. Akıl oyunlarında da aynı şeyi yapıyor. Sana ağır bir psikolojik dram izletiyor ama bunu fark ettiğinde film çoktan bitmiş oluyor. Hikaye üniversite yıllarında başlıyor. Nash dahi ama insan ilişkileri konusunda Windows 95 gibi. Yavaş, takılıyor, bazen donuyor. Ama sayılarla konuşurken başka bir seviyeye geçiyor. Bir denklem onun için şiir gibi, bir formül, bir aşk mektubu. Derken film bir noktada vites yükseltiyor. Gizli görevler, şifreler, soğuk savaş atmosferi. İşte tam bu noktada akıl oyunları seni hafifçe kolundan tutup başka bir yere götürüyor. Ama haberin yok ve filmin asıl numarası da burada başlıyor. Bu filmi özel yapan şey şu, sana karakterin yaşadığını yaşatıyor. Sen de onun gibi bazı şeyleri sorgulamıyorsun. Bazı insanları doğal kabul ediyorsun. Bazı olaylara normal diyorsun. Sonra bir sahne geliyor ve beynin duruyor. Bir dakika diyorsun. Ben az önce ne izledim? Film burada ucuz numara yapmıyor, seyirciyi kandırmıyor. Sadece bakış açını değiştiriyor ve seni de bu zihinsel oyunun bir parçası haline getiriyor. Akıl Oyunları aslında bir başarı hikayesi değil sadece. Bir hastalık filmi de değil. Bu film insanın kendi zihniyle mücadelesi ve en zor savaşların dışarıda değil, içeride verildiğini anlatıyor. Jennifer Connelly'nin canlandırdığı Alicia karakteri de çok önemli. Çünkü bu filmde kurtarıcı aşk klişesi yok. Burada sevgi her şeyi düzeltmiyor ama ayakta kalmana yardım ediyor. Bazen mucize yaratmıyor ama elini bırakmıyor ve bu filmi daha gerçek yapıyor. Oscar tarafına gelirsek, film boşuna ödül toplamıyor. En iyi film, en iyi yönetmen gibi büyük ödülleri almasının sebebi sadece teknik başarı değil, duyguyu doğru yerden yakalaması. Akıl oyunlarını izledikten sonra şunu fark ediyorsun. Zeka her zaman avantaj değil. Bazen çok düşünmek insanın en büyük yükü ve gerçek güç her şeyi çözmekte değil, bazı şeylerle yaşamayı öğrenmekte. Eğer daha önce izlemediysen, kesinlikle listene ekle, izlediysen ve yıllar olduysa bir daha izle. Çünkü bu film ikinci izleyişte başka bir film oluyor. Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere, Filmaktüel'den sevgilerle.